Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün gün sonunda yine klasik olarak endeks hisselerimizden birkaç tanesini değerlendirmede bulunalım. E, hafta içerisinde her gün olmasa da bir iki günde bir farklı hisselerin genel durumlarını ve saatlik durumlarını bakmaya ve incelemeye çalışıyoruz. E, bu noktada videolarımızı beğenerek kanalımıza üye olarak bize destek verirseniz e, motivasyon açısından e, bizi desteklemiş olur ve daha güzel videolar çekmek için motivasyonumuzu arttırmış olursunuz. Bu noktada desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen ecılc hissesine geliyoruz. Eciliç hissesinde arkadaşlar daha önce paylaştığımız bir bölge vardı. Bu bölgede uzunca bir zaman takıldıktan sonra yedi altmış beş sekiz kırk yedi bölgesini geçince daha sonrasında zirve tekrarı dokuz sıfır dokuzda ve buranın zirvenin kırılmasıyla birlikte yukarı yönlü hızlıca bir hareket alanıyla birlikte on seviyesine kadar geldi. Bu noktada üç gündür düzeltme eğilimi içerisinde aşağı yönlü hareketlerini devam ettiriyor hisse fiyatı. Hemen bu bölgede arkadaşlar klasik olarak bir ışın atarak biz burada bir trend çizgimizi belirleyip bu hissenin gelebileceği hani destek noktasını ilk etapta belirleyerek nereleri kırarsa negatif bölgeye geçer anlamında hikayemizi yazmaya başlayalım. Teknik açıdan bir önceki tepe desteği olarak çizdiğimiz, yani bu zirve bölgesinden attığımız çizgi dokuz sıfır dokuz bölgesi tepe onay bölgesi artık. Bu bölgenin tekrar gelip buradan onay alıp tekrar yukarı gitmesi makul bir hareket olur e, borsa grafikleri açısından. E, bu noktayı bakıp e, şu bölgede ilk önce bir aşağı doğru bir iğne çalışması olmuş zaten. E, bu iğneyi tam çalıştırıp çalıştırmadığını şöyle tam noktasal koyalım. Şuraya yanlışlık olmasın. Evet. E, şimdi bugün gün içerisinde yaptığı hareketlerde negatif bölgede dokuz otuz yediye kadar bir geri çekilme alanı yaşadığını görüyoruz. Teknik açıdan alt bölgede de dokuz sıfır dokuz var. Tabi saatlik periyotlardaki durumuna da bakacağız ama e, şu bölgede gördüğünüz gibi hareketlenme e, E M A ortalamasına doğru geri çekilen bir R S I e, görüntüsü var. R S I aşırı alım bölgesine giremeden e, bir teknik düzeltme eğilimine girdi. E, bu noktada R S I'nin elli dokuz seviyelerine kadar geri çekilip kendi ortalamasından destek alıyor olması önemli olacaktır. Daha doğrusu buraya kadar gelen e, satışların karşılanıp karşılanmayacağı e, hisse için gerçekten önemli olacaktır. E, bu noktada hacimler olarak e, çok büyük satış hacimleriyle karşılaşmadığını görüyoruz. Teknik açıdan bu hacimlerin e, ortalamanın altında kalan hacimler olması hisse fiyatlaması için e, pozitif olarak değerlendirilebilecek e, bir e, seviyede olduğunu hatırlatalım.
Günlük işlem hacmi sekiz milyon civarında olan hissenin ortalama hacmi on iki milyon civarındaydı yukarı trend ortalamalarına baktığımız zaman. Bu bölgeye tekrar şöyle E M A ortalamalarıyla baktığımızda beş günlük ortalamanın hemen bir tık altında bir kapanış gelmesi hisse fiyatlamasında bahsettiğimiz düzeltme eğiliminin devam edilebileceği sinyalini veriyor aşağı doğru attığı iğneyle. E, bu noktalardaki geri çekilme eğilimlerini e, bahsetmiş olduğumuz dokuz yirmi, dokuz sıfır dokuz ve sekiz doksan üç özellikle E M A yirmi bir seviyesinin çok önemli olduğunu hatırlatıyorum. E, E M A yirmi bir seviyesinin kırılımı e, daha sert hareketlere e, sebep olur. Zira E M A yirmi birin kırılmasıyla birlikte muhtemelen R S I elli seviyeleri de kırılabilir. E, bu bölgeye dikkat etmek gerektiğini e, birçok analizimizde zaten özellikle ifade ediyoruz. E, hemen e, bu bölgede yine de bahsetmiş olduğumuz gibi bu destek seviyeleri, yani sekiz doksan üçe kadar oluşan destek alanından e, eğer e, negatif bölgeye geçiş olursa alt bölümde zaten gördüğünüz rakamlar e, aşağı doğru sarkmalarda görülebilecek rakamlar olarak karşınıza çıkacaktır. Hull sistemle de baktığımızda Hull on dördün altında bir kapanışla birlikte dokuz on iki, dokuz sıfır dokuz, sekiz altmış beş seviyesine kadar düzeltme eğiliminin devam edilebileceği ifade ediyor bize bu arkadaşlar. Bu bölgenin yine saatlik periyotta hareketlenme alanlarına dikkat edecek olursak şöyle baktığımızda bakın saatlik periyotta trendten bir destek aldığı net bir şekilde gözüküyor. Bu destek sonrasında saatlik periyottan verdiği tepkiyle birlikte bakın Hull on dört elli üzerinde bir kapanışla bu hisse fiyatlaması eğer gerçekten bir güçlü alım gelirse, hacimsel, buradaki hacimsel güç devam eder ve R S I elli seviyesinin üzerine atabilirse teknik açıdan bir dokuz seksen seviyesine doğru hareketlenme görebiliriz. E, bu bölgeyi yakalamaya çalışabilir. E, tabi zira bu noktadan sonra e, bu bölgedeki yüksek tepe yapıp yapamayacağı önemli. Eğer bu bölgeyi aşamazsa arkadaşlar, yüksek tepe bölgesini kıramazsa hisse fiyatlaması tekrardan e, yeni bir dip arayışına geçme ihtimali söz konusu olur. Bu konuya da özellikle dikkat etmenizi e, tavsiye ederim. Zira hissenin fiyatlamasına baktığımızda e, bölgesel olarak baktığımızda yedi seksenlerden başlayan bir fiyatlama e, on liraya kadar gelmiş. iki lira yirmi kuruşluk bir e, hareketin e, orta seviyede diyelim bir düzeltmesini yaparsa hisse fiyatı, fiyatlaması en dip bölge olarak sekiz seksen yediye kadar sarkma ihtimali söz konusu olabilir. E, bu teknik açıdan mümkün olarak gözüküyor. E, zira baktığımızda şu bölgede de klasik olarak görüntü itibariyle hemen şöyle kapatıp göstereceğim. Hani bir çıkarımda bulunmak için demiyorum da şurada klasik olarak baktığımızda arkadaşlar bir sol omuz, sağ omuz, burada da e, pardon sol omuz, baş ve şurada da bir sağ omuz yaparak hisse fiyatlaması buradan e, bahsettiğimiz seviyeye doğru bir geri çekilme alanı oluşturabilir. E, bu noktayı olup olmayacağını dikkatlice takip edip trend desteklerine e, riayet etmek gerektiğini hemen kısaca hatırlattıktan sonra bir diğer hissemize geçelim. Bugün e, E harfinden gidiyoruz. Enjsa hissesine geçtik. Hemen ilk başta günlük periyotta bakarsak daha net olur. Daha önce biliyorsunuz arkadaşlar, bizi Twitter'da da takip eden arkadaşlar e, konuya vakıf olacaktır. Bu üçgen kırılımı ile birlikte hisse fiyatlamasında yukarı doğru agresif hareketlerin olabileceğini zaten ifade etmiştik. E, daha sonrasında hem M A C D'nin sıfır hattının üzerine çıkmasıyla birlikte R S I'nin de elli üzerindeki e, güçlü hacimli alımlarıyla birlikte hisse fiyatlaması yukarı doğru hızlı kaçışlar gerçekleştirdi. Teknik açıdan baktığımızda gün içerisinde on altı altmış sekiz seviyelerini gören hisse fiyatlaması on altı yirmi beş seviyesinden günü kapatmış. E, bu noktada e, zirve üzerinde ikinci gün kapanışı geldi arkadaşlar. on beş altmış dokuzun üzerinde on altı yirmi beş seviyeleriyle birlikte hisse fiyatlaması teknik açıdan e, beş günlük ortalaması on beş altmış altının da e, oldukça üzerinde bir seviyede kapanış gerçekleştirmiş oldu. E, bu noktada hemen e, saatlik periyotta görüntüye bakacak olursak hemen yukarıda zirvesel bölgede arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bir kar satışıyla karşılaşan hisse fiyatlaması. E, yine teknik açıdan e, şöyle baktığımızda niye kapatamadım? Hemen şunu atayım, pardon arkadaşlar. Evet, şöyle şunu bir silelim. Hemen ekranı şöyle büyüteyim arkadaşlar, sizlerin de daha rahat görmesi için. Şimdi arkadaşlar hemen burada bir trend çizgilerini kısaca oluşturmakta fayda var. Şu bölgeden gelen bir trend hattı atarsak arkadaşlar, teknik açıdan şu yakın trend olacak. Trendin içerisinde yakın trend bakacağız derseniz şu trendi ekleyebilirsiniz. Hani bir alt trend bölgesi olarak. Yani birçok kendinize trend oluşturabilirsiniz. Bu dikine çık kaçışın trendi oluşturulabilir. Bunları daha önceki eğitim videolarımızda da birçok yerde anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Hisse fiyatlarında bu tür e, trend destekleri çizilerek nerelere kadar geri çekilme alanları olduğunu tespit edebilirsiniz diye ifade etmiştik. E, bu noktada biz yine klasik olarak E M A ortalamalarını ben kullanmayı çok seviyorum. E, en doğru ve e, kararlı hareket alanları E M A'lar tarafından oluşturuluyor bence teknik açıdan. E, geri çekilme alanının on altı sıfır dört seviyesinde E M A yirmi birde olduğunu görüyoruz. Hani bu bölgede bir filama oluşumu yapılacaksa E M A yirmi bir biraz daha altına sarkabilir ihlallerle birlikte. E, bu bölgede bir filama oluşumu yapacak. Yoksa e, R S I kendi ortalamasının altını kestikten sonra R S I elliye kadar çekilme alanı ile birlikte baktığımızda oldukça mesafe olduğunu görüyoruz. Bu da teknik açıdan hisse fiyatlaması negatife bürünür. Şuradaki trend, yakın trend desteğini kırarsa e, alt bölgede E M A elli beşe kadar sarkma ihtimali getirebilir ki bu da on beş elli dokuz seviyelerine tekabül eder. E, bu noktaya dikkat ettiğimizde arkadaşlar şurada bir e, negatif uyumsuzluk olduğunu zaten görüyoruz R S I ikili tepe görüntüsüyle birlikte. Bu tepelerin klasik bir e, negatif uyumsuzluk yarattığını ve bu uyumsuzluğun da düzeltme seviyesinin on beş kırklı seviyelere kadar, on beş kırk hatta e, teknik açıdan on beş yirmili seviyelere kadar e, inme ihtimali potansiyeli olduğunu söyleyebilirim.
E, bu noktalara eğer e, geri çekilecekse dediğimiz gibi ilk etapta on altı sıfır dört altında saatlikler, saatlik bazda kapanışlar yapması gerektiğini hatırlatmış olalım. E, yukarı yönlü hareket alanı nedir diye e, bakacak olursak klasik olarak arkadaşlar zaten e, teknik açıdan biliyorsunuz bu bölgedeki e, şöyle şunları kapatalım diyeceğim ama bunlar da kapanıyor. Üçgeni de silelim. Silmeden şunları sileyim. Görüntüyü biraz düzeltmek adına. Şimdi baktığımızda günlük periyotta R S I'nin altmış altı seviyesinde e, aşırı alım bölgesine gitme isteği arzusunda olduğunu görüyoruz ki e, birkaç gün sonra hisse fiyatı e, bir e, temettü dağıtımında bulunacak. on bir Nisan iki hafta gibi gözüküyor. E, on üç Nisan'da da hesaba geçer arkadaşlar. E, bu bölgede yine yukarı yönlü hareket devam ettirilecekse eğer teknik açıdan e, zaman zaman geri çekilmeler yaşayarak bugün oluşturduğu bir e, geri çekilme hattı gibi biraz mal dağıtma alanı olarak kullanılabilir. E, bu bölgeye o yüzden dikkat etmekte fayda var. Teknik açıdan baktığımızda on altı sıfır iki seviyesinde bir destek var. Aylık R iki seviyesi. E, yukarıda on altı doksan altı direnç geçilirse on dokuzlu seviyelere doğru gitme potansiyeli e, taşıyan bir hisse fiyatlamasıyla karşı karşıyayız. E, bu bölgede aslında baktığımızda dört liralık yukarı yönlü bir hareket alanı olduğunu daha önceki videolarda da söylemiştik. Hani bir on sekiz on dokuz hattına doğru ilerlemesi mümkün. Şu üçgen arasındaki mesafe kalınlığı kadar buradaki mesafeyi yukarı taşımaya çalışacak olan bir hisse fiyatlamasıyla karşılaşabiliriz diye daha önce de ifade etmiştim. E, teknik açıdan dediğim gibi geri çekilme alanlarını belirlerken hisse fiyatlamasında yukarı yönlü hareketlerin özellikle bu on dört ve beş günlük ortalamanın üzerinde kaldığı sürece pozitif yönünü koruyacağını düşünüyorum. Özellikle R S I yetmiş hattının da üzerine atabilir de ve bu hacimleri tekrar yakalamaya devam ederse hisse fiyatlaması yukarıda bahsetmiş olduğumuz rakamlara doğru gidebilecek potansiyel taşıdığını hissenin aslında görüyoruz teknik açıdan. E, Enerjisa e, güçlenen ve gücünü korumaya devam eden bir hisse olarak e, portföyümüzde zaman zaman girip çıkmaya ve biz de paylaşmaya devam ediyoruz. E, bu, bu bölgeyi e, dediğimiz gibi destek direnç alanlarını, alanlarını böyle belirledikten sonra hemen geçelim. Ereğli hissesinde de bir kısa değerlendirmede bulunalım. Bakalım Ereğli hissesinde son durum neymiş? E, dün Twitter'da paylaşmıştım. Ereğli desteği kırdı, dikkat etmek lazım. Bir onay için yukarı gidebilir falan diye yazmıştık. E, beklediğimiz yukarı yönlü hareketi pullback hareketini de yapmış gibi gözükmüyor. Yani aslında şurada düştüğü gün bir yukarı iğne atıp e, bir mal dağıtma bölümü oluşturduğunu düşünüyorum. E, bu bölgeden sonra şu an içinde bir önceki tepelerin iki, yani şuradaki ikili tepe hattının e, onayını alıyor gibi bir görüntüye sahip. otuz iki kırk dört hattı o yüzden önemli olacaktır. Teknik açıdan e, negatif bölgeye geçecek olursa şu an için hani baktığımızda R S I E, zaten kendi ortalamasının altına sarkmış ve M A C D sat durumuna geçmiş durumda ve günlük periyotta arkadaşlar bu. E, bu yüzden de hisse fiyatlamasındaki bir düzeltme eğilimi e, hisseyi e, eğer ağır bir düzeltme şeklinde olacaksa e, bu yan taraftaki hisse fiyatlarına doğru geri çekilmeleri kademe kademe yaşayabiliriz. E, bu bölgede eğer dediğimiz gibi e, E M A bazlı baktığımızda ise hisse fiyatının beş günlük ortalamanın altında kaldığını, otuz iki on seviyesinde on üç günlük ortalaması bulunduğunu ve E M A yirmi bir otuz bir nokta yirmi sekiz seviyesinde bulunuyor. Bu bölgenin altında yirmi sekizli seviyelerdeki defalarca test edilmiş bir e, durum söz konusu. E M A elli beş Ereğli hissesinde önemli bir e, destek. Buraya kadar geri çekilmeler mümkün olabilir. E, bu bölgeleri yakından takip etmekte fayda var. E, teknik açıdan baktığımızda günlük periyotta R S I'nin tepeleriyle e, fiyat tepelerinin uyumsuzluk yarattığını zaten görüyoruz. E, bu bölgeyi eğer yukarı doğru devam ettiremez ve bahsettiğimiz gibi geri çekilme devam ederse daha önce e, tepki verdiği R S I elli seviyesi çalışıp çalışmayacağı e, hisse fiyatlaması için gerçekten önemli bir hale gelecektir. E, bu bölgeyi yakından takip etmek gerektiğini e, vurgulayabilirim. Özellikle yani otuz iki liranın altında hisse fiyatlamasındaki negatif baskının artabileceğini ifade edebiliriz. Hani yine bu bölgede e, baktığımızda R S I e, saatlik periyotta zaten elli seviyesinin altında, e, teknik açıdan otuz bir on seviyesine doğru sarkacak gibi bir görüntü görüyorum ben. Bakalım e, bu bölgede tepki alanı oluşturup yukarı doğru e, taşıyabilecekler mi? Yoksa hani şurada bir filama oluşturuyoruz biz aslında yukarı kırıp geçer miyiz modunda mı takılacaklar? E, onu da e, yaparken şuna bakmak lazım. Yani şu bölgede mesela yukarı attığı iğneleri buradan sonra baktığımızda aşağı doğru sallamaya başlamış. Şurada aşağı doğru attığı bir iğne var. E, baktığımızda açılışı otuz iki elli sekiz, e, otuz iki on altı görmüş en düşük. Yani e, o kırk kademelik bir aşağı doğru sarkma gerçekleşmiş hissede. otuz iki sıfır dörde doğru bir iğne sallamaya çalışmış saatlik periyotta. E, bu noktada e, buraya gelip buradan tekrar tepki alacak mı yoksa bu bandı aşağı doğru taşımaya devam mı edecekler burada sirkülasyonu? E, bunu, bunu net bir şekilde göreceğiz. E, bu tür süreçte arkadaşlar teknik açıdan potansiyel olarak e, bahsettiğimiz E M A'ların en üstüne atana kadar e, negatif bölge olarak değerlendiriyorum ben. Yani nedir? Şu an için burada baktığımızda E M A elli beş seviyesi var saatlik periyotta otuz iki yetmiş dört üzerine e, atamadığı sürece baskı devam edecektir hisse fiyatlamasında. Yani buralara kadar çıkıp e, biraz mal satıp tekrar aşağılara daha alt seviyelere çekme eğilimi gösterebilirler. E, bu bölgede R S I'nin elli bandının altında kaldığı sürece e, saatlik periyotta da satış baskısının net bir şekilde devam edeceğini ifade edebiliriz.
Hemen e, diğer bir hisse Hektaş hissesi, e, onu da bahsetmiştik. E, yukarıda şu anda zirvede olan hisselerin geri çekilme alanlarını e, paylaşıyoruz genelde arkadaşlar. Bu konuyu e, farkındasınız sanırım. E, daha önceki günde mesela bir önceki videoda e, geride kalan hisseleri paylaşmaya çalışmıştık. En son mesela Türk Telekom, işte Şok Market, Medical Park falan bunları paylaşarak hani tepki alanları, destek dirençlerini paylaşmıştık. E, şimdi aynı şekilde e, yukarı yönlü hareket alanlarındaki oluşan mal dağıtım bölgelerinde aşağı kırılımların e, nasıl hisseyi fiyatlama olarak etki edeceğini ifade ettik. E, Hektaş hissesi gün içerisinde ve dün bahsetmiştim. on sekiz on sekiz onlu bölgelerde aşağı doğru kırılımların geldiğini ve bu kırılımlarla birlikte hisse fiyatlamasında negatif bölgenin oluşabileceğini ve e, bu noktada R S I elli beşin altında bir kapanışla birlikte e, karanlık odada bir on kademe daha aşağı çektiler. E, on yedi seksen beş falan kapatmıştı. seksen dört falan kapatmıştı yan-, yanlış hatırlamıyorsam. E, karanlık odaya girince bir on kademe daha aşağı basmışlar hisse fiyatlaması. E, Hektaş e, bu bölgede zaten hani klasik olarak baktığımızda şöyle bir e, obo görüntüsünü de görüyoruz. Şurada bir sol omuz, bir baş ve bir e, sağ omuz görüntüsüyle e, teknik açıdan bunu da e, çalıştıracak olursa on sekiz seksen ve on yedi doksan gibi gözüküyor. Hani seksen doksan kademelik aşağı doğru bir sarkma eğilimi e, fiyatı on yedili fiyatlara doğru ittirebilir. E, makul bir düzeltme eğilimi olur. Zira baktığımız zaman şu bölgedeki on dört yetmiş üçten gelen hisse fiyatı hemen hemen on dokuz liralara kadar e, kendini yukarı taşıdı. E, dört liralık, dört liranın üzerindeki bir hareket alanının bir buçuk iki lira gibi bir geri düzeltme e, potansiyeli olabilir. Bu da e, sürecin gayet doğal hareketidir. Bu noktada ben yine her zaman bahsediyorum. R S I yirmi bir seviyelerin kırılmasıyla birlikte e, yine E M A ortalamasının altında ve R S I'nin elli altına sarkan hisse fiyatlamasında arkadaşlar hemen e, hacimsel uzun mumlar ve aynı şekilde fiyatsal da aşağı doğru hareketli uzun mumlar görülebilir. Şurada örnekte olduğu gibi şu mumu görüyorsunuz bakın. Şu şeyi kapatalım daha net görmeniz için. Şurada bakın fiyatsal olarak baktığımızda açılışı on sekiz sıfır yedi, on yedi seksen, yirmi yedi kademelik aşağı doğru bir sarkma gösteren bir mum oluşturmuş. R S I'nin elli altına kırmasıyla hisse fiyatı teknik açıdan. Bu bölgede yine trend destekli hareket alanını oluşturacak olursak şöyle bir trend desteği var ki bu trend desteği hisse fiyatından oldukça uzak kalmış durumda. Aynı şekilde bu desteği şöyle yukarı doğru da bir taşıma eğilimi gösterirsek mesela Şurada bakın, şöyle bir kanal içerisinde giderken üst kanal taşıması yaptı. Şimdi tekrar bu kanalın içine girmiş durumdayız. Şimdi bu kanalın içine girdikten sonra yatayda bir e, direnç bölgesi var, on altı kırk bir. Bu on altı kırk bire onaya mı inecek? Yani daha önceki zirve bölgesinin bir onayını almak için bir geri çekilme alanı oluşturabilir. E, bu bölgenin e, nasıl davranacağını yakından takip ediyor olacağız. Teknik açıdan e, destek bölgelerini saatlik periyotta zaten takip ederek hisse fiyatlamalarının hareketlerine eşlik ediyoruz biz de. E, potansiyel e, görüntü bu şekilde arkadaşlar. Yine e, herhangi bir e, hareket alanında sıkıntı olmazsa hisse fiyatlamasında e, güzel bir e, yani geri çekilme sonrası belki güzel bir yukarı doğru dönüş sinyali e, yakalamaya çalışabiliriz diye düşünüyorum. Teknik açıdan e, bahsettiğimiz gibi şu an için bakıyorum ben e, kendi özel belirlediğimiz ortalamalarında altında kaldığını görüyorum. E, destek olarak on altı doksan dokuz, on altı on seviyeleri bir alt bölgedeki destek bulabileceği bölgeler. E, hareket alanında e, tepki olarak on sekiz on iki üzerine atması gerektiğini söyleyebilirim. Hani e, potansiyel olarak e, döndü diyebilmemiz için de zirvesel olarak on sekiz doksan altı seviyelerinde bulunan hareket alanını daha yukarı taşımalı. Yani zirvesinin egale edip e, kırmalı ve üstünde kapanış yapabilmeli ki bize potansiyel olarak on sekiz seksen seviyelerin üzerinde e, hisse fiyatı yoluna devam ediyor diyebilelim teknik açıdan. Evet arkadaşlar, görüntüsü bahsettiğimiz gibi şimdilik bu şekilde. Ee, yine R S I'nin desteklerini kırarak aşağı doğru sarktığını zaten ifade etmiştik. Videoyu çok da uzatmak istemiyorum. Herkese e, bol kazançlı bir gün diliyorum. Önümüzdeki e, günlerde cumartesi günü başlayacak olan Ramazan ayının da herkese hayırlı, uğurlu, bereketli olmasını temenni ediyorum. Şimdiden hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.